Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak bugünkü yayınımıza da başlıyoruz. Bugün sevgili üstadım Özcan Pehlivanoğlu ile birlikte TFF 1. Ligi değerlendirmeye devam edeceğiz. 9. hafta karşılaşmaları tamamlandı. Aslında tamamlandı demek de zor ama hani eksik maçlar oldu tabii. Hem deprem hem arkasından işte malum korona vakaları yaşayan takımların yaşadığı sıkıntılar nedeniyle maçlar ne yazık ki tamamlanamıyor bir türlü. Her hafta böyle bir sorun var. Oynanabilen maçlara baktığımızda koronadan geri dönüşte Altay'ın Balıkesirspor'a 3-1 yenildiğini görüyoruz. Giresunspor deplasmanda Bandırmaspor'u 1-0 yenerek bir toparlandı şöyle bir. Bunun dışındaki maçlar hep berabere. Ümraniye Tuzla 1-1, Ankaraspor Bursa 1-1, Eskişehir Giresun 2-2, Akhisar Bolu 2-2, Samsun Altınordu 1-1. Sıralamaya baktığımızda da 8'er maçı bulunan Tuzlaspor ve İstanbulspor ilk iki sırayı paylaşıyor. Biri 18, diğeri 17 puanda. Samsunspor 9 karşılaşma oynadı, 16 puanda. Adana Demirspor 4. sırada gözüküyor, 8 maçta 15 puanı var. Keçiörenspor'un 9 maçta 15 puanda 5. sırada olduğunu görüyoruz. Hemen arkasında da sıralanan başka takımlar var. Son 3 sırada da 5 puanlı Ankaraspor, 4 puanlı Boluspor ve 1 puanlı Eskişehirspor tabloda yerini almış durumdalar. Evet, kısaca durum böyle. Hani rakamlar bunları söylüyor ama futbolun gerçekleri neler söylüyor onu da Üstadım Özcan Bey'e soracağım. Evet, haftanın değerlendirmesini rica edeyim Özcan abi.
Şimdi biz akşam yediğini sabah unutan bir milletiz. Böyle bir kötü özelliğimiz var. Hafızamızı canlı tutamıyoruz ama ben bazı şeyleri geri dönüp hatırlatmak istiyorum. Altay'ın başına bu koronavirüsle ilgili bir olay gelince, yani neredeyse bütün futbolcuları, teknik adamı da dahil olmak üzere koronavirüs salgınından etkilenince uyarmıştım. Diğer takımların da Altay'a bakarak tedbir almaları gerektiğini söylemiştim. Ama maalesef biz acayip bir ülkeyiz. Demek ki gereken tedbirler alınmıyor. Şimdi bir oyuncuda, 3 oyuncuda, 5 oyuncuda koronavirüsün çıkmasını anlarım. Yani normal karşılarım. Ama böyle bir kulüpte 30-35 kişi birden koronavirüse yakalanıyorsa burada bir tedbirsizlik var diye düşünürüm. İşte Menemenspor'da, Adana Demirspor'da bu akibete uğradılar. Biz uyarmıştık. Yani Altay'ın başına geldi. Altay bu yarıştan kopabilir, geri dönemeyebilir. Dikkat edin, tedbir alın demiştik diğer kulüplerimize. Ama Menemenspor'da, Adana Demirspor'da maalesef bizim uyarılarımıza rağmen bu salgınla karşı karşıya kaldılar. Ben Menemenspor ve Adana Demirspor'daki oyunculara, teknik adamlara ve camialarına geçmiş olsun diyorum. Bir an önce sağlıklarına kavuşup sahalara dönmelerini beklediğimizi belirtmek istiyorum. Şimdi Buradan geleceğim. Yani bu salgın önemli ama salgın boyunca oyuncular 12 gün, 14 gün karantina altında kalıyorlar ve de tedavi oluyorlar. İtmanlarını bırakıyorlar. Beslenmeleri ona göre değişiyor. Bu da onların fiziksel olarak oyundan düşmelerine, yani futboldan kopmalarına neden oluyor. İşte Altay'da bunu görüyoruz. Altay zor bela topladığı oyuncularla çıktığı bir Türkiye Kupası maçında bir alt ligdeki Konya Karatay takımına yenildi. Ardından da kendi sahasında bu ligin en zayıf takımlarından biriyle Balıkesirspor'la oynadı ve çok net bir skorla yenildi. İzlediğimiz maçta Altaylı oyuncuların sahada durmak, ayakta durmakta bile zorlandıklarını gördük. Bu da çok doğal ve Altay takımı şimdi bu milli maç arasından faydalanarak Antalya'ya kampa gitti. Herhalde tamamıyla bu 14 günlük süreyi kampta geçirecek Altay takımı. Fizik olarak yeniden dönmeye çalışıyorlar. Dönebilecekler mi? Bunu da göreceğiz. Gerçekten çok zor bir süreç. Ama bütün bunlara rağmen Altay Balıkesirspor maçıyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Yücel İldiz oyunu ben nasıl televizyondan maçı seyrediyorsam o da oyunu kenardan öyle seyretti. Balıkesirspor göstere göstere goller attı ve Altay Kokalic Akhisarspor'dan geldi. Boşnak oyuncu. Kokalic'in oynadığı bütün maçlarda yenildi. Çok enteresan. İstanbulspor maçında yenildi. Altınordu maçında yenildi. Balıkesirspor maçında yenildi. Altay yani bu oyuncunun oynadığı bir de Türkiye Kupası maçı var. Bütün bu maçlarda yenildi. Ya bir teknik adam bunu nasıl görmez ben şaşırıyorum. İki tane ağır stoperle Kokalic ve Lokman'la Yücel İldiz gibi bir teknik adam oynuyor ve bu iki oyuncu da oyundan düşüyor. Bunu da seyrediyor. Ama kenardaki oyunculardan alıp da birini daha hızlı, daha çabuk. Mesela iki tane oyuncu aldılar. Bir tanesi Berkay Sülüngöz diye İsviçre'den aldılar. Bir tanesi de Kuban diye Menemenspor'dan aldıkları bir çocuk var 18 yaşında. Bunlar yetenekli oyuncular. Yani en azından çabuk oyuncular, hızlı oyuncular. Bu oyuncular oyundan düştüğünde bir teknik adam nasıl bunu düşünüp oyuna alamıyor? Ben de merak ediyorum. Şimdi bunu niye söyledim? Ya bir teknik adam, hep söylüyorum ben biz yaptığımız programlarda, bir teknik adam bu ligde takımı için çok önemli. Eğer doğru hamleleri yapamıyorsanız, mesela pandemi salgını olmuş evet Altay'da ama 4 aydır bu takımın başında Yücel İldiz. Hala siz elinizdeki bu malzemeyle iyi bir yemek yapamıyorsanız düşündürücü olur bu. Yani iyi bir aşçı elindeki malzemeyle, ki bu malzeme de o kadar kötü bir malzeme değil, bir iyi takımı sahaya çıkarmayı, oyuncu tercihlerini doğru yapabilmeyi becermeli.
Altay takımını bu açıdan da, yani Yücel İldiz açısından da sıkıntılı günler beklediğini düşünüyorum. Ben Altay'ın hem Yücel İldiz'in hem onun yardımcı hocaları itibarıyla bir teknik adam sorunu yaşadığını görmeye başladım. Sahada gördüklerim bana bunu anlatıyor. Geçen hafta söylediklerimize dönüp baktım bugün Samsunspor Altınordu maçı ile ilgili. Ben Samsunspor'u favori görmüştüm ama Altınordu'nun da ne kadar zor bir takım olduğunu anlatmıştım o programda. Ve Altınordu takımında 2-3 oyuncu koronavirüsten etkilenmiş olmalarına rağmen yerlerine koydukları adamlar işte görün Samsunspor gibi bir takıma karşı direndiler. Yani sonuna kadar mücadele ettiler. Gol pozisyonlarına girdiler. Onun için zor geçeceğini ama Samsunspor'un ne olursa olsun yenmesi gerektiğini söyledim. Tabii Samsunspor'un da bir talihsizliği var. 3 tane topu direkten döndü gerçekten. Yani bir de o açıdan bakmak lazım. Gene Samsunspor Altınordu'yu yenmek için her türlü şeyi denedi. Ama tekrar ediyoruz, temcit pilavı gibi Samsunspor'un kadrosu geniş değil. Yani Samsunspor deneyemiyor. Yani tempoyu arttıramıyor. Yani son dakikalarda gol bulabilir ama oraya getiremediği işi. Tamam, Altınordu'yu hapsetti. Maçın sonlarına doğru kendi sahasında çıkartmadı. Ama ya yeterli olmadı. Şimdi ben her zaman şunu söyledim. Samsunspor gibi bir takım, Altınordu gibi bir takımla kendi sahasında oynuyorsa ve şampiyonluğa oynuyorsa yenmeyi başarmalı. Ne yapacak, ne edecek, bunu yenecek. Başaramadıysa bir yanlış var. 3 topu direkten döndü, işte Altınordu'yu korudu, ilahi güçler falan gibi mazeretlere sığınmak bence doğru değil diye düşünüyorum. Ama tabii Samsunspor her ne olursa olsun aldığı puanlarla bu istikrarını sürdürecek diye, bu kovalamayı sürdürecek diye düşünüyorum. Ama bu hafta çok zor bir maça gidiyorlar. Giresun'da oynayacaklar zannedersem, değil mi? Bu hafta Samsun-Giresun maçı var.
Bir maç
Giresun'da maç oynanacak. O maç Samsunspor açısından çok kritik bir maç. Giresunspor'da Bandırmaspor önünde bir enteresan bir galibiyet aldı. Ümraniye'ye kendi sahasında mağlup oldu bir hafta önce. Gitti Bandırmaspor'u yendi. Bandırma karşısında iyi oynadılar, direndiler. Şimdi Samsun-Giresun maçını da böylelikle çok enteresan geçeceğini düşünüyorum.
rahat bir maç olmayacak o da, evet.
Efendim, enteresan geçeceğini düşünüyorum.
Rahat bir evet.
Samsunspor açısından rahat bir maç değil ama yani Giresunspor Samsunspor'u zorlayacak diye düşünüyorum. Bir Karadeniz derbisi olacak o maçta.
Aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim.
Evet. Bir de Samsunspor'da bir şey söylemek istiyorum. Samsunspor'da Nurullah bir problem. Baktım bugün gene internet sitelerine haber düşmüş. İşte Nurullah Beşiktaş gündemini almış falan. Nurullah yediği golde çok hatalı. Yani o kadar uzun mesafeden bir kafa topuyla o golü yiyorsanız yani bir düşüneceksiniz kaleci olarak. Eğer iyi kaleciyim diyorsanız düşüneceksiniz. Demek ki oyunu takip etmediğini Dikkatinin dağıldığını artık takımın üstünde görüyor. Yani mesela yenilen golde Nurullah'ı ben çok hatalı gördüm.
Evet.
Şampiyonluğa oynayan bir takımın kalecisi o kadar uzaktan bir kafa vuruşuyla, çünkü o kadar uzaktan kafayı vuruyor ki yani o top şey kaybeder. Yani gidene kadar sürat kaybeder yani. Çok yakından bir kafa vuruşuyla o gol yapılmış olsa o zaman idare eder. Yani tabii gol yiyecek bir kaleci ama çok uzaktan bir kafa vuruşuyla böyle bir gol yemesi Nurullah'a hiç yakışmadı diye düşünüyorum. Bir de enteresan bir şey, Samsunspor'un göbeğinden şikayet etmiştik. O Samsunspor'un göbeğinde bu hafta daha bir düzelme vardı. Daha bir toparlanma vardı. Tabii Samsunspor için tekrar ediyorum hep, Burak Çalık'tan başka yıldız oyuncusu yok. İşte Burak Çalık bir top atıldı önüne. Çok güzel bir vuruşla gol yaptı. İşte Nadir de yalnız bu hafta çok iyiydi. Ben Gençler Birliği'ndeydi Nadir şampiyon olduğu zaman. O zaman da Nadir'i beğeniyordum. O sene de Gençler Birliği'ne çok katkı koymuştu. Ben bu sene Nadir'in böyle giderse Samsunspor'un başarısına da büyük katkılar koyacağına inanıyorum.
Peki. Bir de şeyi soracağım. Tuzlaspor'u soracağım. Tuzlaspor Ümraniye karşısında puan kaybetti. Ümraniye iyi olduğu için mi puan kaybetti? Tuzla yavaş yavaş düşüyor, onun için mi puan kaybetti?
Şimdi bakın, ben geçen hafta yine bir şey söylemiştim. Bizi izleyenlere hatırlatmak istiyorum. Recep Uçar, Ümraniye'nin başına gelen teknik adamı, Ümraniye'ye farklı bir hava kattığını, takımı farklılaştırdığını söylemiştik Giresun maçında alınan galibiyetten dolayı. Şimdi Recep Uçar hafta arasında da verdiği demeçlerde hedeflerini açıkladı. Süper Lig'de çalışmak istiyorum, Avrupa'da çalışmak istiyorum, Avrupa'da bir takım çalıştırmak istiyorum. Bunlar çok önemli mesajlar. Tabii bu takımını da etkiliyor. Takımını da motive ediyor. Tuzlaspor iyi bir takım olmasına rağmen Ümraniye de kazanabilirdi bu maçı. Tuzlaspor da kazanabilirdi. Zaten ikisi de biliyorsunuz maçlarını aynı statta oynuyorlar. Yani bir deplasman falan hüviyette taşımıyor. Ümraniye bir çıkışta, Ümraniye bir toparlanışta. Yani ben Tuzlaspor bu beraberlik o kadar enteresan değil yani. Normal bir sonuç yani. Yani Ümraniyespor eğer gidip Giresun'da Giresun'u yeniyorsa tabii ki yani Tuzla'dan da kendi sahasında puan alabilir.
Evet.
Gayet. Ümraniye'de de çok kaliteli oyuncular var. Bir ekip olmayı başaramıyorlardı ve müsabakaların 60. dakikasından sonra Ümraniye dağılıyordu, oyundan düşüyordu. Bu sefer son 2 haftadır böyle olmuyor. Ümraniye bu şeyini Diriliğini 90 dakikaya yaymaya başladı. Daha diri kalıyor takım. İyi de oyuncuları var. 90 dakika diri kalmayı başarınca da puan almaya başlıyor. Bunlar normaldir. Ümraniye ortalarda gezecek. İşte alttakileri ateş çemberine atacak. Yukarıdakileri de tek çelme takarak engelleyecek takımlardan biri olarak her zaman için belirtiyoruz. Tuzlaspor maçını da böyle değerlendiriyorum. Şimdi bu programlara başladığımızda şunu söylemiştim ben. Takımların çıkış haftaları vardır ve o takımların sıkıntıya girdikleri, durdukları, hatta inişe geçtikleri haftalar vardır. Şimdi Tuzlaspor çıktı, çıktı, çıktı. Bu hafta oynayacağı maça bakmamız lazım Tuzlaspor'un. Eğer Tuzlaspor bu hafta oynayacağı maçta iyi bir sonuç elde edemezse demek ki bir duranlığa veyahut da bir inişe geçmiş demektir. Bu da normal. Takımlarda bunu görmek mümkün. Takımların aynı standartta her haftayı çıkarmaları, bütün haftaları bu şekilde geçirmeleri mümkün değil. Tuzlaspor'da bu ligin yeni takımı ve yeni oluştu. Ama çok başarılı bir şekilde gidiyorlar diye düşünüyorum.
Hocam son olarak şimdi malum milli araya giriyoruz şimdi. 2 hafta boyunca takımlar bir dinlenme demeyelim ama hani bir aktif dinlenme fırsatı bulacaklar. Yarası olan yaralarını saracak. Bu ortamda özellikle korona salgınından ciddi şekilde etkilenen Altay, Adana Demirspor, Menemenspor gibi takımlar var. Başta diğer takımlarda da var tek tük vaka ama bu üç takım çok ağır etkilendi. Herhalde şey gibi değil mi? İlaç gibi gelecek bu takımlar için. Yani bu arayı maç yapmadan geçen bu arada yaralarını sarabilirler mi daha doğrusu? Biraz gerçi bu sağlıkla da ilgili tam siz de net cevap veremeyebilirsiniz bu konuda ama tecrübenize dayanarak sordum bu soruyu.
Ben Adana Demirspor'un ve Menemenspor'un şeylerini düşünmüyorum. Çünkü onlar takım olarak şu an tedavi sürecindeler. 2 haftayı böyle geçirecekler. Yani oyuncuların 2 hafta sonraki maça ne kadar hazır olacaklarını sağlık açısından şu an için ben kestiremiyorum ama onlara yarayacağını düşünmüyorum. Yani bütün takımlar için mesela tam form tutmuş, işte bir ivme yakalamış takımlar için bu 2 haftalık ara olumsuz sonuçlar da doğurabilir. Yani pandemi salgını olmadığını düşünelim. Pandemi olmadığını düşünelim. Salgın olmadığını düşünelim.
Normal zamanlarda da böyle yükselme ivmesi yakalamış olan takımlara bu ara iyi gelmeyebilirdi. Burada belki Altay takımı toparlayabilir ama ben yani toparlayabileceğini düşünmüyorum. Salgın takımları tribünde seyircinin olmaması etkiliyor. Takımların yaşadığı ekonomik sorunlar takımları etkiliyor. Bir de yani ne olacak bu hafta mesela Adana Demirspor tam yola çıkacak. İstanbulspor'la çok zorlu bir maç oynuyor. O maça gidemiyor. Şimdi bu İstanbulspor'un çıkışını da mesela geçen hafta dedik ki İstanbulsporlu futbolcular bu maçı kendileri için bir piyasa artırıcı, pazar artırıcı bir maç olarak görüyorlar. Kendilerini motive ettiler. Son gün bu maç iptal oldu. Ve bu maç ne zaman oynanacak? Oyun zaman ligde bu takımların puan durumu bugünkü gibi mi olacak? Değil mi? Şimdi mesela İstanbulspor ligde üst sıralarda yer alıyor ama bu maç 5 hafta sonra oynandı veya ligin sonunda oynandı. İlk yarısının sonunda oynandı diyelim. Bu arada bertaraf edebilecekler. Hadi en fazla sakat oyuncuları varsa iyileşmesi için bir 15 günlük süre geçer. Kondisyon zayıflığı varsa kondisyon kazanmak için takımlar mücadele eder. Şimdi futbolun yarısı fizik kondisyona dayalıyorsa yarısı da psikolojik moral motivasyona dayanıyor. Eğer şimdi yani sizin ruhunuzda futbol oynamaya dönük kuvvetli bir enerji yoksa bu fiziğinize de yansıyor. Sahada dökülüyorsun. Şimdi futbolcular da korkar oldular, ürker oldular, hastalanmak istemiyorlar. Yani idmanlarda belki zevksiz çalışıyorlar, ikili mücadeleden kaçınıyorlar. Belki yani ister istemez kafalarının arkasında maçta ikili mücadelelerden uzak duruyor futbolcular. Futbolcular da insan. Onlar da etten kemikten yaratılmışlar. Bence onlar da dolardaki, eurodaki yükselişi, altındaki yükselişi bile takip edip <laughs> ekonomik sorunlardan etkileniyorlar. Şimdi futbol oynayabilmek için futbol takımını, futbolcuları dış dünyadaki bütün olumsuzluklardan uzaklaştırmak lazım. Sadece futbola odaklamak lazım. Bunu başarabilen takımlar zaten başarılı oluyorlar. Ama öyle bir sezon yaşıyoruz ki, öyle bir futbol sezonu yaşıyoruz ki maalesef futbolcuları dış dünyada yaşanan, yani futbol dışı dünyada yaşanan sorunlardan arındırıp onları sahaya motive etmekte zorlanıyoruz. Bence bütün takımlar bu zorlukları yaşıyorlar. Türkiye ve dünya futbolu, sadece biz değil, Türkiye, dünya futbolu bence böyle sıkıntılar yaşıyor. Oyuncularından indirim talep eden kulüpler var biliyorsunuz. Ödemelerini geciktiren kulüpler var. Yayın şirketleri Gereken ödemeleri kulüplere yapamıyorlar. Yani ağır sorunlarla karşı karşıya. Bu tabii sahaya yansıyor. Yani çünkü futbolcu da etten kemikten yaratılmış ve bir ruhu var yani. O ruhsal durumu sebebiyle de sahaya bence istediği oyunu yansıtamıyor diye düşünüyorum. Ama tabii takımların da alması gereken tedbirler var. Yani bu şu demektir. Ya bırakalım da bu işi koyuverelim gitsin anlamına gelmez. Takımların, kulüplerin alması gereken tedbirler var. Bunları almak zorundalar onlar. İkinci yarıda esas mücadele olacak. Şimdi bu ikinci yarı için takımlar transfer yapacaklar. Bu futbol kulüplerine bir uyarım var burada. O transferleri şimdiden izlesinler. Yani bu kulüplerin zaten boşa atılacak parası yok. Şimdiden izlesinler, takip etsinler. Maçlarını canlı izlesinler. Hem deplasmanda izlesinler, hem iç sahada izlesinler. Çünkü bir futbolcunun deplasman performansı ile iç saha performansı birbirinden çok farklı olabilir. Onun için en az bir oyuncunun 3 maç, 4 maç, 5 maç transfer edilecek oyuncuların izlenmesi lazım. Bu şekilde paralarını çöpe atmaktan kurtarabilirler kulüplerimiz kendilerini. Onun için TFF 1. Lig'in ikinci yarısına takımlarımız çok daha farklı görüntülerle ve farklı oyuncularla çıkacaklar diye düşünüyorum. Ama yani futbolumuz mesela bir Süper Lig'de de var bu. TFF 1. Lig'de de var. Yani futbolumuz gerçekten yabancı oyuncu şeyine döndü, çöplüğüne döndü. Buna mahal vermeyelim. Çok başarısız yabancı oyuncuları TFF 1. Lig'de izliyorum. Olmaz diyebileceğimiz oyuncular var. Bunun yanında da çok sıfır maliyetli işte gelip Türkiye'de top koşturan yabancı oyuncular var. Önemli olan nokta transferler, doğru transferler. Yoksa gene ikinci yarıda da TFF 1. Lig'in ikinci yarısında da buna benzer şeyleri tekrar edip dururuz. Onun için takımlar buna dikkat etsinler diye buradan bir uyarıda bulunmak istiyorum.
Peki Özcan abi, gerçekten yerinde bir uyarı. Her zamanki gibi tecrübenizi konuşturdunuz. İnşallah bizi yöneticiler de izliyordur. Bu uyarılardan faydalanırlar. Ben bizi izleyen herkese teşekkür ederken herkese ve tabii Özcan abiye de sağlıklı günler diliyorum. İnşallah daha güzel günlerde programlar yaparız. Ekonominin daha güzel olduğu, işte hastalıkların olmadığı, gündemin daha güzel konularla işlendiği ve tabii ki bu arada futbolun da güzel oynandığı bir dönem yaşarız diye duamızı ederek bugünkü programımızı da kapatıyorum. Herkese iyi günler diliyorum ve milli takımımıza da oynayacağı karşılaşmalarda tabii ki başarılar diliyorum.